Herkese merhabalar arkadaşlar. Görüyorsunuz ev dağınık. Dağınık değil aslında, koltuk örtüleri, dün yıkadığım toz bezleri, paspaslar falan hepsi duruyor. Kurumuşlar yani, bugün kaldıracağım. Hepinize mutlu pazarlar diliyorum öncelikle. Ben kalktım, kahvaltımı falan yaptım. Öyle koltukta oturdum, film falan izliyordum. Birazcık çay keyfi yaptım. Elimde şöyle yaralar çıktı. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Böyle baloncuk baloncuk böyle değişik bir yaralar çıktı. Aslında egzama gibi. Benim daha önceden egzama sorunum vardı ellerimde. Çok deterjanla uğraşmaktan stres kaynaklı falan olduğunu söylemişti. Çok önceden gitmiştim doktora. O zamanlar krem falan vermişti. Ara ara geçiyor. Ara ara böyle oluyor. Yara oluyor falan. Bu baloncuklar patlıyor işte. Orası bir yara oluyor. Elimin arası olduğu için çok rahatsız ediyor. Özellikle kalem, gerçi sol elim bu ama sağ elimde de var aynı şekilde. Kalem falan tutarken çok zorlanıyorum. Bir tane ilaç var. Onu sürünce birazcık hafifliyor. Nöbetçi eczane baktım. Böyle öğleden sonra saat 2-3 gibi falan çıkarım artık dedim. O eczaneden ilacımı alırım, kullanırım. En azından birazcık hafifler. Öyle valla. Bende durumlar bu şekilde. Aşırı sıcak. Gerçekten çok sıcak. Şimdi saçlarımı falan toplayayım. Video çekeceğim diye açtım. Biraz daha güzel görünsün diye. Ön kameradan çektiğimiz için daha bir değişik çıkıyor yüzümüz falan. O yüzden birazcık böyle saçımı açayım dedim. Daha iyi göründüğümü düşündüm nedense. Öyle. Bende durumlar bu şekilde. Manikür yaptım birazcık. Hatta size onu göstereyim. Manikürde kullandığım şeyi. Ondan çok memnunum. Genelde manikürümü yaparken onu kullanıyorum. Aslında manikür için dün randevu almaya çalıştım bir kuaförden. Çok doluymuş. Nasıl oluyor <laughs> anlamadım. Aşırı doluyuz dedi. İşte hafta içi çarşamba ya da perşembeye verebilirim dedi. Ben de o güne kadar öyle beklemek istemedim. Hemen kendim yapıverdim. Buna alıştım kendim yapmaya da, böyle French falan yaptırasım vardı. Daha uzun süre kullanayım diye. O da randevu bulamayınca artık kendim yaptım yani. Öyle şimdi manikür yaparken kullandığım bir ürün var. Ondan çok memnunum. Size onu göstereyim. Kullandığım ürün bu. Mutlaka göstermişimdir bir videomda. Tam hatırlamıyorum ama şu ürün. Şunu internetten almıştım Trendyol'dan. Bir dakika. Açıp hemen geliyor.
Böyle.
Vazelin kıvamında böyle yoğun. Tırnaklarımı alıyorum böyle. Şuralarıma falan güzelce masaj yapıyorum. Ondan sonra şu aletle konuşamadım. <laughs> Şu aletle etlerimi ittiriyorum. Ondan sonra güzelce kesiyorum işte. Sonra törpülüyorum falan. Şöyle güzel oluyor yani. Temiz oluyor en azından. Elimi görüyor musunuz? Nasıl kötü oldu ya. Bunlar egzama diye düşünüyorum. Keşke bir doktora mı gitsem acaba?
Şöyle baloncuk baloncuk böyle değişik bir şeyler. Bunlar patlıyor, sonra böyle oluyor işte. Neyse, durum bu şekilde. Şimdi bir kahve yapacağım kendime birazdan. Birazcık keyif yapacağım. Bir de şunu göstereyim hazır önümdeyken. Bu da Siberian Wellness, biliyorsunuz ben o markayı çok seviyorum. Birçok üründe kullanıyorum. Bu da onarıcı jel diye geçiyor. Böyle kesik, yara işte vesaire olduğunda bunlar çok çabuk iyileştiriyor. Bunu Gökhan için almıştım. Onun elinde de sıkıntılar vardı. Onun için almıştım. O çok severek kullanıyor. Bir tane şöyle kendime almıştım. Ve yaralarıma falan sürüyorum. İyi geliyor. Evet, kahveden önce şöyle bir fırçalarımı yıkayayım dedim. Hepsini şöyle lavabonun içerisine aldım. Ben şöyle kalıp sabunla yıkıyorum. Tertemiz oluyorlar. Böyle pazar günleri mutlaka ama mutlaka fırçalarımı temizlerim. Yeni haftaya başlamak için böyle vazgeçilmez bir rutin benim için. Asla pis fırçayla makyaj yapamıyorum. Fondöten fırçalarım böyle daha fazladır. 3-4 tane vardır. Yani bir kere kullanabiliyorum. Makyaj süngerim de var. Dönüşümlü olarak bütün hafta boyunca onları kullanıyorum. Evet, fırçalarımı yıkadım geldim. Şöyle kahvemi şimdi ocağa koyacağım. Ocağın pisliğini görmeyin. Bayağı bir kötü olmuş. Onu birazdan silerim kahveden sonra. Bu cezveyi de Kapadokya gezisinde almıştım. Çok çok severek kullanıyorum. Kahveyi gerçekten güzel yapıyor. Güzel pişiriyor yani. Lezzetli yapıyor. Şöyle altını açalım. Ağır ağır pişsin. Şöyle güzel bir keyif kahvesi yapalım. Evet, kahvemi yaptım geldim. Şöyle en köpüklüsünden böyle güzel bir keyif yapacağım. Etrafta şu anda çok sessiz, böyle pazar günü olduğu için saat 12.30 civarı. Böyle herkes uyanmadı sanırım. Böyle güzel bir sessizlik var. Ben de bayılıyorum böyle sessizliğe, sakinliğe. O yüzden şöyle birazcık kahve ve kitap keyfi yapacağım. Bu kitaba başladım, bunu okuyorum. Size bir önceki videomda bir tane kitap göstermiştim. Gece Yarısı Kütüphanesi diye. Onu aşırı tavsiye ediyorum. Gerçekten beni çok etkileyen bir kitap oldu. Böyle birazcık hayatınızın kötü bir dönemindeyseniz ya depresyon gibi bir şey geçiriyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum. İnsanı böyle kendine getiren, hayatı böyle amacını hatırlatan çok değişik bir kitap. Benim çok çok hoşuma gitti. Beni çok etkiledi. Mutlaka bir okuyun. Tavsiye ediyorum şiddetle. Şimdi hazırlandım. Evden çıkıyorum. Şöyle çöpü de aldım. Çöpü atacağım. Sonra eczaneye uğrayacağım. O söylediğim ilaca bir bakayım. Açık eczane bulabilecek miyim? Nöbetçi eczaneye baktım da bizim evin yakınında varmış. Oraya bakacağım. Hem de biraz yürüyüş yapmış olayım. Biliyorsunuz dün de çıkmadım evden. Biraz yürüyeyim, yürüyüş yapmış olayım. Öyle. Sonradan görüşürüz. Bu arada asansör bozuk yine. Her zamanki gibi. Bu eve geldiğimden beri asansörde hep bir sıkıntı var. O yüzden merdivenleri kullandım.
Öyle çıkarken zor oldu, inerken sıkıntı yok. Geldim, yemek yedim. Makineyi çalıştırdım. Şimdi bulaşık makinesini bayağı bir dolmuştu. O yıkanıyor. Şöyle kendime buhar oldu. Bir Nescafe hazırlayayım dedim. İçerisine süt koydum. Süt tozunu çok sevmediğim için sütle yaptım. Birazcık dinleneceğim. Bayağı bir yürüdüm bu arada. Böyle 80 dakika falan yürümüşüm. İyi geldi. Ama aşırı sıcaktı. Bunu aldım biraz o yüzden. Şimdi bu kahve bayağı bir iyi gelecek. Duşa gireceğim de şimdi üşendim. Şöyle biraz dinleneyim, kahvemi falan içeyim. Ondan sonra girerim diye düşünüyorum. Öyle ilacımı da aldım bu arada. Onu da göstereyim size. Gerçi çok ilaç göstermeyi sevmiyorum ama bunu eczaneden harici olarak alabiliyorsunuz. Bu genelde böyle mantar türü şeylerde kullanılıyor. Şu etken, şu mikonazol var ya, o mantar türü hastalıklarda kullanılıyor. Bilmiyorum artık mantar mı değil mi, süreceğim şimdi. Artık inşallah geçirir. Öyle bunu da göstereyim dedim. Herkese ertesi günden merhabalar arkadaşlar. Bugün günlerden pazartesi, camı kapatıyorum bu arada. Günlerden pazartesi, bugün devam ediyorum videoya. Dün çok bir şey çekmemişim, yani kısa olmuş. O yüzden bugün de devam ediyorum. Saat şu anda 5.30'a geliyor. Ben işten çıkacağım. Eve gideceğim. Yemek yapacağız beraber. Dün göstermedim sanırım da dışarı çıkmıştım ya bir ara. O zaman kabak aldım. Bu ara taze fasulyeyle kabağı böyle dönüşümlü yapıyorum. Ben yazın ikisini de çok seviyorum çünkü. Dün kabak almıştım. Bugün onun yemeğini yapacağım. Öyle. Şimdi ben çıkayım. Evde görüşürüz. Evet, eve geldim. Aşırı sıcak. Resmen terkan içinde kaldım. Bir de asansör bozuk bizim yine her zamanki gibi. O yüzden merdiven çıktım 5 kat. Kendimden geçtim. Şimdi hızlıca konuşamıyorum. Hızlıca şimdi üstümü değiştireceğim. Yemek yapacağım demiştim ya, kabak yemeği. Şimdi onu bekleyemeyeceğim. Çünkü saat 6.30 oldu. Onun pişmesi falan filan 7.30-8 olacak. O yüzden çok acıktım. Gelirken Migros'a uğradım. Hemen göstereyim size. Döner aldım. Çok sağlıklı değil biliyorum. Her zaman tercih etmiyorum. Ama bugün gerçekten çok acıktım. Öğlen çok bir şey yememiştim. O yüzden hızlıca bunu ısıtacağım. Yanına bir de salata yapacağım. Bir de Migros'ta şunu gördüm. Bunu da göstereyim hemen. Bu da 30 liraya düşmüştü. Duş jeli ve el kremi. Çok pahalı biliyorsunuz el kremleri. Şu anda sadece el kremi bile 30 liradan fazla. İkisini böyle 30 liraya görünce aldım. Duş jeli kokusunu seviyorum. Daha önce uygun fiyatlı olduğu zamanlarda kullanmıştım. Öyle onları da almış oldum. Şimdi ben üstümü falan bir değiştireyim. Ondan sonra dönerim ısıtayım. Bir de salata yapayım yanına. Ondan sonra da yemekten sonra da şeyi yapacağım bu arada.
Ay bir dakika. Son kullanma tarihi bir anda geçmiş zannettim de yok, 6. aydaymış. Daha var yani. Neyse, yemeği yedikten sonra kabak yemeğini yapacağım bugünden. Çünkü yarın yine aynı şey olacak. Acıkmış olacağım. Yemeğin pişmesini beklemek istemeyeceğim falan filan. O yüzden bugünden hazır olsun. Öyle. Ben şimdi üstümü değiştireyim. Görüşürüz. Şimdi yemeğimi yedim. Bu arada döner güzeldi gerçekten. Hani kötü çıkar mı diye bir şey olmuştum ama tadı güzeldi, lezzetliydi yani. Tabii hepsini yemedim. Bayağı bir fazla vardı içinde. Kalanını buzluğa attım. Saklama kabına koyup artık onu 2 kere falan daha yerim. Dediğim gibi bayağı bir fazlaydı. Bana yetti yani. Şimdi kabak yemeğine geçelim. Şöyle kabaklarımı doğradım, yıkadım, suya koydum. Domates çıkarttım. 3 tane domatesim vardı. Bir tane soğan. Bunu robottan geçireceğim bunları. Bir de sarımsak koyacağım. Ben bu arada sarımsakları bu şekilde saklıyorum. Bunlar taze sarımsaktı. Ben bunları ayıkladım böyle tek tek. Buraya koydum. Çürümüyorlar. Böyle uzun süre kalıyorlar. Size de fikir olsun diye göstereyim dedim. Şimdi ben yemeğimi ocağa koyayım. Sonra burası toplanacak böyle. Makinem de dolu. Onu boşaltacağım. Bunları makineye koyacağım. Öyle, hadi bana kolay gelsin. Akşam mesaisi başlasın bakalım. Evet, yemeğimi şöyle ocağa koydum. Böyle önce kendi suyunda pişiriyorum. Hiç su koymadım şu anda. Böyle bayağı bir çekiyor. Ondan sonra çok az bir su ilave ediyorum. Çok lezzetli oluyor. Böyle mutfağımı toparladım. Bulaşıkları makineye koydum. Makine doluydu biliyorsunuz. Onu da boşalttım. Şöyle elde yıkanacak iki parça bir şeyim vardı. Onu da yıkadım. Şöyle tezgahda mis gibi yaptım. Domestos'ta. Burada işim bitti. Şimdi yemek pişene kadar biraz oturacağım. Ondan sonra duşa gireceğim. Sonra bir kahve yapacağım kendime. Öyle yani, biraz dinleneyim ben bu arada. Yemek pişsin. Sonra bir duş alayım. Aşırı terledim çünkü. Duşumu aldım geldim. Saçlarımı da şöyle birazcık kuruttum. Şuraları falan hala ıslak. Çok sıcak olduğu için çok fazla kurutma makinesiyle yapamadım yani, daraldım zaten. Neyse, kendime şöyle bir soğuk kahve yaptım. Artık böyle havalar ısındığı için soğuk kahvelere geçiş yapıldı. Çok da severim bu arada soğuk kahveyi. Tarifi çok basit, böyle kendime yapıyorum. İçerisine bazen buz küpü de koyuyorum ama şu anda evde buz yokmuş, şimdi fark ettim. Hemen buzluğa attım böyle buz küplerinden. Yarın artık buzlusunu yaparım. Buzlu daha güzel oluyor. İçerisine çok basit. Tarifini de veririm isterseniz. Yaparken de gösteririm bir ara. Süt var, kahve var, çok az da şeker var. Güzelce bunları karıştırıyorum. Blenderınız varsa o da güzel oluyor. Ben böyle kavanozda falan da yapıyorum. Daha pratik oluyor. Böyle çalkalayıp bardağa koydum. Güzel köpük köpük oluyor zaten. Cam pipetle de bence şık duruyor. Böyle. Şimdi ne yapacağım? Netflix'i açtım. Bir tane dizi izleyeceğim. Artık dinlenme zamanı. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.